E, hastalarımız, yani tüm insanlar talep ediyor. E, çünkü ciddi anlamda korku var pandemiye karşı, Covid'e karşı. Evet, Covid'le alakalı aşı üretilmedi. E, bu grip aşısının da Covid'i engelleyeceği söylenmiyor. Hani sadece neden dolayı griple alakalı semptomlar e, Covid'inkilerle birleşince e, daha ağır vakalar seyretmesin diye e, yapılması öneriliyor. Evet, biz de istiyoruz tüm hastalarımıza, tüm halkımıza ulaştırmak. E, ama maalesef elimizden gelen şu an için bir şey yok. Ama Sağlık Bakanımıza, sağlık otoritelerine e, sürekli gündeme getiriyoruz. E, üst birliğimiz, Türk Eczacılar Birliği e, bu konuda görüşmeler sağlıyor. E, geçen seneki e, sayının kat kat üstü gelmesi gerekiyor. E, şu an firmalardan bir buçuk milyon kadar geleceği söyleniyor. Biliyorsunuz ki seksen üç milyon e, vatandaşız. E, bir buçuk milyonu e, hani sadece altmış beş üstü ve kronik rahatsızlıklar, rahatsızlıkları olan hastalar için bile yetmeyecek maalesef. E, onun için biz taleplerimizi dile getirdik. Ekim sonu gibi geleceğini e, duyurdu firmalarımız. Ekim sonu, Kasım başı gibi e, gelecek ama sayısıyla alakalı şu an hiçbir bilgimiz yok. E, ama bizim taleplerimiz dediğimiz gibi e, geçen senenin kat kat üstü e, olmasını talep ettik. E, tüm hastalarımıza iletmek istiyoruz çünkü e, evet, Covid'in aşısı bulunsaydı belki bu kadar sıkıntı yaşamayacaktık ama şu an maalesef aşı e, gündemde, yani gündemde evet ama e, ne zaman olacağı belli olmadığı için en azından grip aşılarını yaptırıp e, kışa daha hazırlıklı girmelerini istiyoruz. Onun için de beklesinler hastalarımız. Şu an aile sağlığı merkezlerindeki doktorlarımızdan da sıkıntı yaşayanlar var. Hani aşılarla alakalı işte hastaların talebi e, büyük çoğunlukta. E, ama şu an hastalarımıza şunu söylemek istiyorum. Ekim sonu, Kasım başına kadar e, doktorlarını da, eczacılarını da bu konuda rahatsız etmesinler. Çünkü firmalardan e, depolara geliş yok. E, onunla alakalı elimizden gelen bu kadar şimdilik. Ama geldiğinde hepsine e, talepler doğrultusunda vermeye çalışacağız.